Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Tepeköy'deki dağa çıkacağız. Arabayla gidiyoruz şu anda.
Kemerini takar mısın?
Tamam anne. Arkadaşlar, büyük bir zirve için hazır olun. Video biraz kısa olacak, 2 dakikalık. Videoya geçelim. Arkadaşlar, buraya tarihi merak olanlar gelebilir. Koyunlar, keçiler falan hep burada otlatıyorlar koyunlar. Yani genelde güzel bir köy burası. Yani arkadaşlar, tarihsel Ottoman Empire'dan kalma. Arkada da güzel bir dağ var. Su mu? Bakayım. Su akar arkadaşlar, su buradaki. Ama buranın suyuna dokunmayın. Buz gibidir. Buz gibi değil de. Gibi işte. Tarihi merakı olanlar buraya gelebilir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Yanımda Türk bayrağımla arkamdaki dağa çıkacağım. Hazırsanız başlıyoruz gençler. Dağa tırmanmaya. Gurbet elde bir başıma neyledi. Buraya tam üstüne değil de hepten arkası arkadaşlar. Böyle bir adam keçi zannetti beni, geliyor. Buraya çıkmadım. Buralar çok iyi. Küçük bir zirve tırmanışı yaptım. Ne kadar var? Birkaç bağırıyor. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Yardan ay. Şimdi bunu asalım. Nereye assak? Buldum. Bunu buraya asacağım. Gelin arkadaşlar benimle. Bunu ay buraya kadar tırmandım ya. Buraya kadar. Yukarısını tırmanmadım. Orası gelecek 100 like'da.
Ya şuraya. Şuraya değil. Ya buraya. Dalgalansın burada. Rüzgarda Türk bayrağımız. Daha yükseğe asabilirdim de neyse. Buraya. Büyük zirve tırmanışımdan. Ya bu kadar da büyük zirve değil de zirve işte. Daha yükseğine tırmanırdım da. Neyse. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Video bu kadar. Bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bunları yiyeceğim. Burada da şanlı Türk bayrağımız. Burada da güzel bir manzara. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Görüşürüz.